Anne ne olur dayan anne. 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 Katil. Katilsin sen. Nasıl yaptın ya anneme bunu? Nasıl yapabildin?
Ben yapmadım, ne olur bir dinle beni. Ben yapmadım.
Ya gözümle gördüm, sen yaptın.
Duru, ben, ben hiçbir şey yapmadım.
Yalan söyleme.
Yapmadım kızım. Kızım beni bir dinle lütfen Duru. Duru. Bir dinle ne olur.
Ya ne yaptı annem sana ya? Annem ne yaptı sana? Ne istedin annemden?
Kızım, kızım beni bir dinle ne olur.
Ya götürseniz artık şu kadını.
Gir içeri.
Hapse gireceksin ve bir daha asla çıkamayacaksın. Asla izin vermeyeceğim.
Allah! Ah! E, emziğini vereyim ne olur bir, bir dakika emziğini vereyim. Uyuyamıyor. Emziği olmadan uyuyamaz ki. Hazal! Hazal! Gir içeri.
Allah'ım ne olur anneme bir şey olmasın. Ne olur lütfen. Baba?
Kızım, annen nasıl?
Ameliyatta.
Ne oldu peki? Sen orada mıydın?
Belki de yetişemeseydim annemi öldürecekti baba.
Melike denen kadın mı yaptı bunu? Sen gördün mü?
Evet gördüm.
İyi de niye kızım? Ne istiyor bu kadın annenden?
Benim yüzümden oldu. Ben yaptım.
Seninle ne alakası var kızım?
Ya ben cesaretlendirdim kadını. Kadın yirmi yıl hapis yatmış kocasını öldürdüğü için. Şimdi de kafası gidip geliyormuş.
Ne yani? Deli mi bu şimdi?
Bilmiyorum, hiç öyle de görünmüyor ama...
E ne o zaman kızım? Anlatsana.
Beni kendi kızı sanıyor.
Ne sanıyor?
Yani ben sizin kızınız değilmişim, onun kızıymışım.
Sana bunu mu dedi Melike?
Bana değil anneme. Hatta geçen hastanede o yüzden kavga etmişlerdi. Ya en başından annemi dinlemeliydik. Hiç sokmamalıydık onları hayatımıza.
Ya kaç saat oldu bir haber yok. Hani bunun yarası derin değildi bu kadar.
Allah'ım ne olur anneme bir şey olmasın. Lütfen. Katil. Katilsin sen. Katil. Katilsin sen. Nasıl yaptın ya anneme bunu? Nasıl yapabildin?
Ben yapmadım. Ne olur bir dinle beni. Ben yapmadım.
Ya gözümle gördüm sen yaptın.
Duru ben, ben hiçbir şey yapmadım.
Yalan söyleme.
Söyleyemiyorsun çünkü bilmiyorsun. Çünkü o senin kızın değil. Duru senin kızın değil.
Duru, Duru. Anne!
<clears throat> Karım nasıl doktor bey?
Merak etmeyin, kesik çok derin değildi. İç organlarına zarar vermemiş. Durumu gayet iyi. Birazdan odaya alacağız.
Yani görebiliyor muyuz şu an?
Tabii danışmadan bilgi alıp görebilirsiniz.
Peki teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sağ olun.
Geldim.